Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Evet. Bundan devam edelim.
Ne haber?
Şöyle.
Ya kızım sana bir şey söyleyeceğim.
Ben bayağı bir level atlamıştım.
Sen şu korku filmi yapacağım olayını düşündün mü hiç?
Hatta o videoda çekmiştim. Video silinmiş kendiliğinden.
Öyle psikopat manyak kızlar var ya orada.
Evet.
Hani rol yapmana falan gerek yok. Kendini oynasan yeter.
Ellerini yıkamış. Yemek yedirelim buna o zaman.
Sen sahiden gelmiyor musun benim yanıma?
Gel.
Çok mu belli oluyor?
Sabah kahvaltısında patates tavuk yenilebilir.
Ama benim gibi güzel kızı böyle bir kalabalıkta nasıl yalnız bırakırsın?
Tamam.
Yemezler.
Yiyelim olsun.
O numarayı daha önce bir kere yedim, bir daha yemem.
Ben burayı bitirdim arkadaşlar. Bunu nasıl açabilirim yani?
E işte burada boş boş oturacağına bana eşlik et.
Boş boş oturmuyorum, çalışıyorum ben.
Söyleyebilir misiniz? Olmuyor.
Gelmiyorsun yani.
Evet, gelmiyorum.
Bitirdim.
Sen bilirsin.
Ha, dakika o zaman. Bize yolda karşılayacaklar.
Ben de o zaman gideyim Hacer annemin yanında durayım da müstakbel geliniyle tanıştırsın komşularını.
Dur. Şuradan yine gidiyoruz.
Çağla! Sakın öyle şey yapma.
Bana ilk defa isimle hitap ettin. Çağla dedim.
Bunu sevmiyorum biliyor musun?
Tamam. Şimdi eve dönüyoruz.
Nasılsınız?
Evet. Eve dönelim. Şimdi en pahalısını alalım. Yılbaşı var ki alıyorum. Yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı.
Bunu göstermemişler Hristiyanlar ama.
Evet, şimdi yılbaşı tuvaletleri de alalım.
Burada da sanki evet farklı farklı giydiler.
Aa, niye yılbaşı tuvaletleri yoktu? Bunları ben anlayamıyorum. E, bunların yataklarını değiştirelim ya. Burayı ne? Burayı mor yapalım. Sonra bu tahtayı da bunu yapalım. Pencereyi de pencereyi de mor yapalım. Ama he, madem her şey mor. Bunu da yılbaşı. Televizyon da yılbaşı olsun.
Ama bir erkek duruyor.
Bunlardan var. Şimdi duvarı da bunu boyuyoruz. Şimdi yatağımızı da şöyle yılbaşı yapalım. Zaten gardırobumuz önceden olduğu için hiç yapmaya gerek yok. Burada da bu var. Bunu da şöyle boyayalım. Çitlerimizi de normale boyayalım. Şuradan şunu da boyayalım. Bu evi de şunu çevirelim. Son kez de havuzu şöyle yaparak evi ev ev evin çatısını nasıl yapacağız? Her neyse yaptık. Artık evet, gördüğünüz gibi evimiz böyle oldu. Çok iyi. Kilidini aç.
Bekleyin.
Herkese iyi akşamlar.
Çağla kızım sen misin? Vallahi tanıyamadım. Maşallah ne kadar güzel olmuşsun öyle.
Şarkı söylüyorum yani.
Çok teşekkür ederim Hacer anneciğim.
Ee kızım bizim Ahmet Salah nerede?
Salak zannetmeyin beni. Şöyle şunu açalım.
Ne salak diyorsun baba? Ahmet bugün çalışıyormuş babacığım.
Neden açılmıyor ya?
Çalışıyor muymuş?
Bak fırına gitmek istiyor.
Ya doğru diyorsun hakikaten sabah.
Fırını burada arıyor fark ettiyseniz.
Düğünde şimdi fıstık gibi kız bırakılır mı? Tek başına işe çıkılır mı ya?
Ya ben de öyle dedim.
Düt düt çalıyor, gelin.
Gel dedim bana eşlik et dedim ama hiç laf dinlemiyor.
on üç milyon.
Şurada şeyde meydanda.
Hadi koş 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 koş.
Taksim başında orada.
Laf dinlemiyor değil mi artık?
Kış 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 kış.
Kime çektiyse.
Meydana çekecek orada duruyor baksana.
Ben oyuncaklarda neler var mesela?
Gel lan buraya.
Hı, dik buraya. Çağır bir tanesini.
Ben de şöyle geleyim.
Gel buraya.
Nasılsınız?
Ne bekliyor orada bu ya?
Ne uykunuz var mı sizin de he?
Oğlum ben seni az mı emzirdim acaba?
Al resim yap. Resim yapsın burada.
Ha? Sütüm sana az geldi de sen o yüzden böyle aptal bir çocuk oldun.
Hmm. Ne kadar güzel resim yapıyorsun.
Ne oldu anne yine?
Ne olacak? Baksana işte.
Kırmızı.
Bak bak. Şunun gibi fıstık gibi kız düğünde tek başına bırakılır mı? Allah korusun kapacaklar.
Kapsınlar anne. Kapsınlar uğraşsınlar dedi. Ya benden uzak olsun da ne yapıyorsa yapsın.
Allah'ım yarabbim oğlum sana milli piyangoda yılbaşı ikramiyesi gibi bir kız çıkarmış Allah karşına. Sen bu kıza şans vermiyorsun.
Evet, bu kadar bile biliyorum.
Anne ne yapayım? Sevmiyorum ben onu. Sevmediğim kadınla mı?
Aslında şimdi tane çalayım.
Sana hep engelleyen yapıyor.
Şöyle bir tane çalayım.
Kızla biraz gez, toz, biraz vakit geçir.
Ay. Ay.
Oğlum belki sen de seversin. Yapma böyle oğlum.
Kız bu ne? Bu kadar mı var peki? Dur. Bak bu çok iyiymiş ha.
Ne el kol hareketi yapıyorsun milletin içinde be?
Kaç ses niye gelmiyor?
Arkadakine diyorum, sana mı diyorum? Arkadakine. Hadi hadi oturun.
Gelin.
Oturalım masamıza. Peki, peki.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Ay merhabalar.
Nasılsın hocam? İyiyim canım. Otur Geçeceğim, geçeceğim.
Merhaba.
Otur. Hoş geldin.
Nasılsın Hacer'cim?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Sağ ol.
Çok şık olmuşsun.
Burada bayağı ileri, biraz ileri gittiği için burada yok. Baş, başka resim yapalım. Bekle bekle tıkı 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 tıkı
Nasıl güzel olmuşsun kızım sen böyle.
Ay teşekkür ederim Ahmet amca, çok kibarsın.
tıkı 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 tıkı.
Çok güzel olmuşsun kızım. Çağla kızımız Da çok güzel.
Çok, çok güzel gerçekten.
İyi akşamlar.
Arif amca.
En sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim.
Ahmet bugün çalışıyor kızım ya. Çalışıyormuş.
Aa, gelemeyecek yani.
Yok.
Ben buna çok iyiyimdir.
Yazık.
Bak burayı hızlatayım görün.
Size kadar sokuyor ya.
Zolacığım biz şey mi yapsak? Bak kimsenin içeceği yok bizim masamızda. Gidip böyle soğuk bir şeyler mi alsak?
Tamam olur olur.
Hadi alalım.
Hı, bize de getirin.
Tamam.
Yok söyleyin getirsinler.
Hadi kalk.
Bizim İtalyan kadınlar nerede?
Aman kız sorma, bir hazırlanmak bir hazırlanmak.
Bu düşünmüyor da biliyor. Bu gitse konuşmaya kız çıldırır. Bir gözde de yiyorlar.
Burada biraz sustum, hızlandıracaktım ama normal normal oynayayım. Çünkü ben konuşurken atamıyorum. Bak merhaba.
Bu dansı bana lütfeder misin?
Selamünaleyküm. Ya bak ben böyle atıyorum. Sen başka yere gidiyorsun.
Hadi anne.
yirmi bir tane attık. O değil. Hmm. Ha ha. Ha ha ha.
Güzel kara melek.
Ha ha.
Bu dansı bana lütfeder misin?
Ha ha.
Canım ee, o zaman ee, bu dansı bana lütfen der, lütfeder misin? Pişman olmayacaksın. Hadi bak.
Ay çok iyi gidiyorum. <laughs>
Zola. Hadi. Bak düğün dediğin şey böyle bir şeydir. Kalkılıp dans edilir. Hadi.
Gerek, gerek yok yani.
Bu nasıl ses modeli?
Peki tamam.
Monkey di banana, e buda di budaza, monkey banana.
Artık dans edebilir miyiz?
Uh, ben biraz delirdim ya. Başka ne oyunları var bakalım bir. Şarkı var mesela. Ka kaçtım kederim, kaçtım ya <laughs> duyamıyorum. Seninle konuşmak için. Kaçtım ki ya ne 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 ya söyle. Dırıt dırıt. Den utan.
Şimdiye kadar Ahmet'in hissettiğiyle ilgilenmedim. Şimdi
Çok iyi yapıyor ya. Yiyeceğim ben bunu.
Çekinmek değil o.
Ne peki?
Yapıyor bu arada.
Gerçeği kabul etmek.
Cidden diyorum. Ay şöyle oynayalım birazdan.
Ahmet'in seni hala sevdiğini, seni seven gibi aşık olduğu gerçeğini kabul etmek.
Şöyle. Bu arada bizim kızımızı hiç göremedik. Fark ettiniz mi? Aa burada. Ay canım benim. Sen hastasındır. Sizi de iyileştirin durun. Tam buraya geçtikten sonra iyileşiyor zaten.
Ahmet'in bu sevgisi ihanet sanıyor.
Gel bakayım kızım.
Babamın sevgilisiyle yeni hayatına başladı.
Ayağına ne oldu senin?
Görmedin mi televizyonu sen?
<laughs>
Sen gerçekten Ahmet ve o kızın sevgili olduğundan emin misin?
Tamam. Oldu bunun işi. Bunun uykusu geldi. Bu fırına gitmek istiyor. Bekleyin. Tek tek halledeceğim. Bekleyin.
Baksana.
Ay her duruyor ya.
Biliyorum dışarıdan bazı şeyler gözüktüğü gibi değil. Ama aşk öyle bir şey değil ki. Kalp insanın kalbinde.
Acaba bu nasıl bir oyun? Kim?
Sen o insanın gözlerine bakmadan o aşkı göremezsin, anlayamazsın.
Aa bak bu benim favori oyunum. Şimdi anladım.
Aması falan yok Azra. Bak ben seni çok seviyorum.
Ama Ahmet'i de çok seviyorum. Onu öz kardeşim kadar çok seviyorum ben.
Ay çok güzel oyunmuş kız bu.
Birbirimize ben de sana ayırmam.
Ben bunu hep oynarım.
Bana yakışmaz. Ben bu kadar kalpsiz bir adam değilim.
Ay ödüm patladı. Böyle şaka mı olur? Çocuğum sen de. Ama bak kafası çok yanıyor. Ben ne yapabilirim? Şimdi izle. What? Şarkı koydum. Şarkı şarkı söyle yani. Ay. Ay çık çık, ben bu oyuna çok kötüyüm. Çık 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 çık. Aynen bak onun gibi yazayım. Yazıyla. Çık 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 çık. Başka ne var? Piyano var. Bu ne? Gel bunu bir deneyelim. Bunu kim? Söyle bakayım. Ha bu oyun. Ha şöyle. Ay. Ay çok zordu. Çok zor. Yapamıyorum. Dört tanesinde bir, e, üç tane kalması lazım. Yoksa yanlış oluyor.
Seni çok özledim.
Çok kolay. Bu ne basit. Aşırı basit ya bunlar. Ben bunların neyini yapamayayım yani böyle. Dur. Pardon, orada olduğunu bilmiyordum. Tamam, çıkıyorum. Çok canım sıkıldı.
Ne kadar zengin olmuşsa o.
Çık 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 çık. Çık çık çık. Ee, bu arada arkadaşlar videom altmış beş izlenmiş. Bu arada sağ ol. Yani bir, bir, bir günde ben ilk, e, gel yani ilk defa benim bir videom altmış beş izlenmiş. Sağ ol. Ee, buradan futbol değil ama futbol değil ama şunda çok iyi oynuyorum bekle. Biri gelsin. Tamam gel. Bak şimdi ben maviymişim. Ben kazanırsam bu videoyu benim kanalıma abone olacaksınız ve like atacaksınız.
Ben şiştim şiştim.
Yani pek iyi oynadım görünmüyor peki.
Hani hep geldi bize o boyu. Ama onun hareketine bana çok baktı. Yaşı kaçtı? Ne yaptı? Tek etti mi acaba? Antalya'daki şey yapıyor.
Düşen lezzet.
Sığdı mı içeri?
Sosla, püreyle tamamla. Tüm yemek kitleri. Kit diye aklına düşer, anında.
Da pişer.
Duru duş sabunu. Sabunun temizliği duş jelinin mis gibi kokusuyla bir arada. Daha çok koku ve köpükle yenilendi. Bir paketi dört duş jeli kadar kullanım sağlıyor. Duru duş sabunu. Dupduru temizlik, mis gibi koku. Dostlarımız ve dünyamız için buradayız.
Burada bunu büyük yapacak.
Purina olarak beslenmeyi yaptığımız işin
Bir havas kalmadı. Ne ne?
Evet.
Neyse kaynatıyor.
Kazanıyorum.
Ey ben de şu mektubu koyayım şöyle.
Şeker.
üç gelecek. bir, iki, üç. <gasps> Bir kere daha şans lütfen, bir kere daha.
Hacer, kız, Hacer.
Bak şimdi bu şimdi bir kere daha oynayacağım, tamam mı? Eğer bunu ben kazanırsam hepsini yapacaksınız, söz mü?
Biz ne ara buraya geldik ya? Biz daha meydanda az önce sohbet etmiyor muyduk?
Şimdi biraz saçmaladım biraz.
Ondan sonra benim şeyim geldi, tuvalete gidelim dedi.
Eğer bir çıkarsa oyunu bırakırım.
Sonra birden gözüm karardı.
Ne oldu ki?
Aa,
Oo.
Bu ne böyle?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Göbek atarken biz neyin içine girmişiz böyle?
O, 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 o. Oh, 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 oh.
Hay bir de çuvala koyup bayıltıp buraya getirmişler.
Bir sular eridi. Oh, oh. Dün mü ne, dünden sonraki gün mü bilmiyorum. sekizde kalmıştı. sekize geliyor. Çıkıyor. sekizden üste çıkıyor. Sonra geri geliyor sekize. Ay isteyince çıkmıyor ne ama. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bana tam iki çıkması lazım.
Sağ olayım.
Evet, kazandım. Şimdi tekrardan oynayacağım. Ve bunu da kazanırsam abone olacaksınız. Hadi bakalım. İki çıktı. Bir çıksın. Allah'ın hayır <laughs> hayır. Bir çıksın. Bir. Bir.
Ee, Hatice'ciğim sana.
Bak çocuğum. Sinir etme beni. Oradan da çıksaydı bırakırım oyunu.
Şerefsiz sincaplar var. Görüyor musun? İtalya'dan analarını getirttik ya.
Oo.
Sıkıştılar köşeye. Bizi korkutup caydırmak istediler.
Bak şimdi ne yapıyor senin ab ablan.
Yok öyle. Ya biz Hacer'le Nuriye'yiz ya.
Aa, yanıma geliyor.
Siz öyle. Şimdi ne yapıyorsunuz acaba?
Kız, kızım, gel, gel buraya. Gel, gel buraya.
Şu an aynı yerdeyiz bu arada.
Kaçmayın, gelin.
Arif, Zekeriya.
Hayır.
Gelin lan buraya.
Gelirim ki ben. Altı çıkarsa gelirim. Tamam. İyi, geliyorum yanına.
Gebertirim sizi.
Arif, Zekeriya.
Lan. Yes. Ya ben şu yılanlardan çok korkuyorum ya. Beni geri atar diye. <gasps>
Bak böyle bunlar yaptılar. Şimdi bana beraber yaptılar.
Bir kez daha oynayacağım ve eğer bu sefer yenersem abone olacağız. Başlıyoruz. Bir daha. Bir daha. Bekleyin. Bug'a girdim.
Ne oldu?
Bug'a girdi, bug'a girdi.
Hala sesli.
Nasıl bir oyun oynuyoruz çocuğum? Oynuyoruz. Açtım.
Yani ben öyle.
üç çıktım. iki çıktım.
Afiyet olsun.
Bana dört çıkacak.
İki çıkarsa.
Arif Bey vallahi çok daralırım.
Hadi böyle galaktik A alageme A A A A una hedene böyle.
Hadi.
Evet, yanıma gel, yanıma gelme. Lütfen üç çıksın, üç çıksın, üç çıksın.
Bize bakıyor.
Sinir krizi geçireceğim. Vallahi sinir krizi geçireceğim. Gerçekten geçireceğim. Benden güçlü çıktı kız. Hadi. Hadi yeneriz.
Ama biliyorlar tabii ki evde.
Ben bu oyunu saymıyorum.
Değil mi Kemal?
Ben bu oyunu saymıyorum. Ben bu oyunu saymıyorum. Çünkü kız hile yaptı. Ben atsam hadi tamam, hadi kapatıyorum arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hatta dur toplanalım da öyle kapatayım dur.
Ne işin var burada?
Nerede benim çocuklar? Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu gördüğünüz gerizekalı var ya benim video uykumu getirdi.